Formula 1 Dünya Şampiyonu Lewis Hamilton, Birleşik Krallık Kraliçesi'nin Yeni Yıl Onur Listesi'nde yer alarak şövalye ilan edildi. Hamilton bu sayede artık Sir Lewis Hamilton olarak anılacak. Lewis Hamilton, Michael Schumacher'in 91 yarışlık galibiyet rekorunu kırıp 95'e çıkardığı ve 7 şampiyonluk rekoruna ortak olduğu yılın ardından şövalye ilan edilmiş oldu. Hamilton 2008'de ilk şampiyonluğunu kazanmasının ardından motor sporlarındaki hizmetlerinden dolayı aldığı Britanya İmparatorluk Nişanı'ndan 12 yıl sonra şövalye ilan edildi. Hamilton böylece daha önce şövalye olan Jack Brabham ve Jackie Stewart'ın ardından şövalye ilan edilen 3. Formula 1 pilotu oldu. Onların dışında 2000'de Stirling Moss da bu şerefe ulaştı. Ancak Hamilton aktif bir şekilde yarışırken bu şerefe ulaşan ilk F1 pilotu oldu. Formula 1 pilotları dışında Williams F1 takımının kurucuları Frank Williams ile Patrick Head de 1999 ve 2015'te, yani farklı zamanlarda şövalye ilan edilmişlerdi. Hamilton ise henüz 35 yaşında oldukça genç bir yaşta bu şerefe layık görüldü. Ancak modern dönemde bunu başaran en genç isim olamadı. Daha önce tenis yıldızı Andy Murray 29 yaşında, bisiklet yarışçıları Bradley Wiggins ve Chris Hoy ise 32 yaşında bu şerefe ulaşmışlardı. Ocak ayı itibariyle F1'in yeni CEO'su olacak Stefano Domenicali ise Hamilton'ın başarılarını övdü. Domenicali, "Lewis bu sporun gerçekten dev ismi. Onun etkisi hem araç içerisinde hem de araç dışında oldukça büyük. Başardıkları olağanüstü ve daha fazlası gelecek. Formula 1 olarak onun hak ettiği başarıların takdiri sebebiyle tebrik ediyoruz ve 2021'de onun parlamasını daha fazla görmek için sabırsızlanıyoruz" demişti. Hamilton bu ayın başında ikinci kez BBC'nin prestijli Yılın Spor Kişiliği oylamasını kazanmıştı. Hamilton bunun dışında ayrıca futbolcu Lionel Messi ile 2020 Laureus Dünya Spor Ödülünü kazandı. Bu gelişmeyi değerlendiren Mercedes'in takım patronu Toto Wolff, "Lewis tüm zamanların en büyük yarış pilotlarından birisi ve döneminin en başarılı Britanyalı sporcusu. Tüm dünyada uzun zamandır sportif başarılarıyla tanınıyor. Bu sene ayrımcılığa karşı savaşırken pist üstündeki mükemmelliğini güçlü sesiyle birleştirdi. Her açıdan 2020'nin lideriydi. Onun şövalye olacağı haberi motor sporlarında kariyerindeki eşi benzeri olmayan başarısıyla artık hak ettiği takdiri aldığını gösteriyor. Britanya Krallığı Sir Lewis Hamilton kalitesinde bir şampiyona ve elçiye sahip olduğu için büyük gurur duyabilir" dedi.